Efendim, öncelikle İstanbul'da bir tutuklama kararı geldi ve hareketlilik devam ediyor. Aynı zamanda bugün ön seçim günü, tarihi bir gün yaşanıyor. Siz de genel merkezdesiniz, süreci yönetiyorsunuz. Son gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya karanlık bir dönem. Bir defa onu net söyleyelim. İki, bu bir darbe. Yani buna ister sivil darbede, ister iktidar darbesi de, isterseniz gelecek Cumhurbaşkanına şimdiden yapılan bir darbe deyin ama sonuçta bu bir darbe. Yargı eliyle yapılan bir müdahale, tümüyle kumpas içeren, tümüyle bir senaryo üzerinden tutuklayalım ama altını biz yaparız diye yapılmış bir şey. Ve Türkiye siyasi tarihi bunu daha önce yaşadı. Ne zaman yaşadı? Ergenekon'da, Balyoz'da. Yine hatırlayın o tarihlerde aynı gazeteler, yani bugün gazete manşetlerine yalan itibar suikastı yapan gazeteler o günde paralel ordu diye başlıklar atmışlardı ve o günkü operasyonlarda binlerce insan mağdur oldu. O kumpasları yapanların yüz binlerce insanı mağdur ettiği, üniversite sorularının çalındığı gibi hayatlarının geleceğine ilişkin de kastettiği ortaya çıktı. O tarihlerden isimler söyleyeyim. Örneğin Yarbay Ali Tatar intihar etti ve intihar ederken ışık olayım diye bir mektupla bıraktı. Bugünkü ahlaksızların o günkü halleri ki bir kısmı da aynı kümede ne dediler? Ali Tatar mermiye kafa attı dediler. Bu kadar iğrençlerdi. Bugün de aynı şeyi yaşıyoruz. Ama bizi umutlandıran, mutlu kılan da şu. Buradaki sahne. Bakın burası Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezi. Biz anons etmedik burayı. Sadece dün gece dedik ki biz nerede oy kullanacağız? Burayı bırakmayalım dedik. Çünkü burada sahada olan arkadaşların eksiklerini tamamlıyoruz, görsellerini hazırlıyoruz, işte sizlerle buluşuyoruz, fikirler veriyoruz, koordinasyon yapıyoruz. O yüzden dedik ki buraya bir şey kuralım, sandık kuralım. Sonra Ekrem Başkan istediklerini de yerine getirelim dedik. Genç çocuklarımız, gençlerimiz resim yapsınlar. Burada duvarda o resimlerini işlesinler. İşte el boyamayla iz bıraksınlar. Kutunun içerisine atsınlar, Ekrem Başkan'a biz götürelim. Çocuklarını alıp gelenler, annelerin elini tutan büyükler geldi. Tam bir Türkiye burası. Bakın şu kuyruğa bakın. Anons edilmediği halde de bu kuyruklarda direkt vatandaş var. Yani bizim oy kullandığımız sandık boş. Çünkü genel merkezde oy kullanmayı biz sabah 10'da bitirdik. Ama vatandaş, duyan vatandaş geliyor. Türkiye'nin dört bir yanında oy kullanılan yerler dolu. İnsanlar koşarak geliyor. Bir de bize illerden videolar geliyor. Üyelerin olduğu yerin iki katı üye olmayanlar var. Yani bu şu demek. Bugün bu gidişata itiraz ediyor. Bu ülkede yaşayanlar bu iktidar giderken kendisi kaybetti kaybetmeye, vatandaşı da kaybetsin istiyor. Sadece çarşambadan bu yana borsa %16 düştü. 25 milyar dolara yakın para harcandı dolardaki yükselişi durdurmak için. TL kaybı inanılmaz boyutta. Pazartesi günü Türkiye'nin ekonomisi açısından kara bir pazartesi olacak. Bunun için ekonomist olmaya gerek yok. Görünüyor zaten. Yani bir taraftan hukuk Bu darbede kullanılıyor. Bir taraftan demokrasi dip yapmış durumda. Toplumda inanılmaz bir huzursuzluk var, güvensizlik var. Bir korku iklimi yaratılmış durumda. Bu fenalıkları yapan, bu organizasyonları yapan o Ergenekon Balyoz'da ben Ergenekon ve Balyoz'un savcısıyım diyen o günkü başbakan, Zekeriya Öz'e zırhlı araç veren o günkü başbakan Tayyip Erdoğan, bugünün cumhurbaşkanı, yapma bu fenalığı. Orada yarattığın hasar 15 Temmuz ile karşımıza çıktı. Binlerce insan mağdur oldu. Yüz binlerce insanın gelecek planları mahvedildi ve şu anda korkunç bir ekonomik kriz var. Çoklu kriz yaşıyoruz. Sen hala bu fenalığı yapıyorsun. Ne için yapıyorsun? İktidarda kalayım diye. Ne için yapıyorsun? Sandıkta kaybetmeyeyim diye. Ama kaybedeceksin. Kaybetmişsin zaten. Bari sen kaybetmişken vatandaş kaybetmesin. Yoksul insanlar kaybetmesin. Buradaki görüntü yetmiyor mu bre kardeşim? Yetmiyor mu yani?